Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Geriye dönüyorum imtihan. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ. Öldürürler. Nefislere de tecavüz ederler. İslam hukukunda ve aynı zamanda modern hukukta usulü hamse esastır. Hürriyetle beraber usulü sitte esastır. Evet, bilmiyorum, usulü biliyorlar mı? Evet, Enfüs ona da. Bakın, bir vandal kalkıp, hani daha önce bir vandal, Allah'ın evsafı alisiyle, yani hayat, ilim, semi, basar, kudret, irade, kelam, tekvin sıfatıyla muttasıf demek bu. Allah'ın evsafıyla muttasıf demek ne demek bu? Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün havadis, efal sıfatı, halk, ibda, inşa, ihya, imate, terzik. Bütün bu evsafı aliye-i ilahiye ile ittisaf etmiş. Buna sadece küfür denmez yani. Buna Ziya Gökalp'ın ifadesiyle mükap küfür denir. Mükap. Cephe hatırına kimse yahu sen biraz ayıp ettin, ileriye gittin demediler. Allah'a karşı mükap, terbiyesizlik irtikap edildiği halde sesini kesen dilsiz şeytanlar, dünyanın dört bir yanında dinlerini, diyanetlerini, iffetleriyle, ismetleriyle temsil eden insanlara karşı savaş ilan ediyor gibi, umumi harp ilan ediyor gibi, cihada gidiyor gibi yola çıkan insanlar neyin peşinde oldukları belli. Efendim, biri öyle dedi, biri efendim bakara makara dedi. Gördünüz mü cepheden onu itiraz eden bir insan? Birisi kalktı sadece bir cami vaizi veya hatibi. Sadece o bu mevzuda bir şey söyledi. Belki bir iki ceridede de çıktı. Fakat cephe hatırına Allah'a sövüldüğü zaman bile ses çıkarılmadı. Koskocaman bir yurdun masum çocukları tecavüze uğradığı halde örtbas edildi.
Efendim, uyuşturucu onların kutsadığı mekteplere kadar indi. İlk mektep talebelerine kadar indi, seslerini çıkarmadılar. Bütün maasiye, mesaviye evet dediler. Olsun. Madem bizim cephemizde, efendim biz affettik, Allah da affeder. Allah'a inanıyorlar mı bilmiyorum tabii. Onu Allah bilir. Bakın bu denen şeyler daha neler dendi neler. Elini sürmek ona ibadettir. Bu da ayrı bir küfür. Efendim bütün bunlara karşı sessizlik, dilsiz şeytanlık. Sesini çıkarmayan insanlar bir kısım bu mevzudaki cüretkar, saygısız ve terbiyesizleri daha da cesaretlendirdi. Bu yurt dışına kaçan insanlar veya bizim içeriye attığımız insanların kadınları, kızları bize helaldir dediler. Biri dedi, ser münafıktan her münafıka kadar. Kimse sesini çıkarmadı. Cesarete geldi, bir başkası da aynı şeyi söyledi. Kim bilir kapalı kapılar arkasında daha niceleri aynı şeyleri tekrar ediyor. İslam dini bu dönemde maruz kaldığı bu ölçüdeki tahkire, tezyife, tenkite, böylesine dünya adına kullanılmaya maruz kalmamıştır. Bunu bu hale getirenlerin Allah belasını versin. Bunların böyle olduğunu gördüğü halde susan dilsiz şeytanların, bunlara yağcılık yapan teologların, Allah onların da belasını versin. Çünkü tahribat dinedir. Bunların din adına yaptıkları bu tahribatı Hazreti Mehdi gelse, Mesih gökten inse, zannediyorum çeyrek asırda, yarım asırda tamir edemezler. Vaka şimdi çok Mehdi, çok Mesih de var ama esas onlar hakkında bile bir çift laf eden yok yani. Gördüğünüz gibi bunlarla alakalı yarım kelimelik bir şey yok. Neden? Bütün kelime güçlerini, bütün tekabbülatlarını, bütün tekellümatlarını tefeül kipinden kullandım, zorlanarak işin aslına esasına kendileri de inanmadığı halde belki böyle yaparsak ahmakları da inandırırız. İnandırıyorlar da ahmak çok. Cenab-ı Hak inayetini bizimle beraber eylesin.
Sarsılmamak lazım Allah'ın izni inayetiyle. Gamı tasayı bırak, iraden canlı ise, ümit kaynağı ol, olabilirsen herkese. Gamı tasayı bırak, iraden canlı ise, ümit kaynağı ol, olabilirsen herkese. Dünyanın dört bir yanına eteklerini ümitle doldur, ümit tohumları saç, ümidini yitirme durumunda olan insanları ümitlendir. Allah'ın izni inayetiyle yaşayanlar hep ümitle yaşar, meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. O duruma düşmelerine meydan verme Allah'ın izni inayetiyle. Bütün zalimler geldikleri gibi gittikleri türünden, çağın zalimleri de dünün Saddamları, Gazzafileri gibi Allah Celle Celaluhu gazfedecek, onlar da savrulup gidecek Allah'ın izniyle. Evet, hak ve hakikat ilelebet payidar olacak. Devam edecek. Hiç endişeniz, endişeniz olmasın. Evet. Çünkü karşı taraf neyi kullanırsa kullansın, biraz evvelki ayetlere meseleyi irca ederek o nuru Allah yakmışsa Celle Celaluhu, kimsenin onu söndürmeye gücü yetmeyecektir. Karşı tarafın hıncı ne kadar olursa olsun. Bence Cenab-ı Hakk'ın rızasına dilbeste olmuş insanlar, o ilahilerde, o münacatlarda, o naatlarda ifade edildiği gibi kime bende olduğunu ortaya koymuş insanlar, dünyaya ait hiçbir şeye bağlanmamış insanlar bence geleceklerinden endişe duymamalılar. Zayıf karakterler, immün sistemi zayıf insanlar, şu olmasaydı da bu olmasaydı demek suretiyle, güftügüyle, kadere taş atmak suretiyle meseleyi tamir edemezler. Ve aynı zamanda musibeti ikileştirmiş olurlar. Kardeşlerini de küstürmüş olurlar. Fasabrun cemil vallahul müsteanu ala ma tasifun. Allah yegane yardım edendir. Allah'ın yardım ettiklerinde kimse galebe çalamaz. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâkate lena bih. Wa'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana. Fansurna alel kavmil kafirin. Fansurna alel kavmil fasikin. Fansurna alel kavmil zalimin. Fansurna alel kavmil hainin. Fansurna alel kavmil makirin. Fansurna alel kavmil kaidin. Fansurna alel kavmil kuttab min adaina.
Alel küttab min adaina. Fansurna alel küttab min adaina. Fansurna alel mütekavviline aleyna su. Fansurna alel mütekellimine aleyna su. Ya Erhamer Rahimin. Ya Zel Celali vel İkram. Bihakkı zatik, bihakkı azametik, bihakkı kibriyaik, bihakkı üluhiyetik, bihurmeti ve şefaati sıfatik, bihurmeti ve şefaati esmaikel husna, bihurmeti ve şefaati seyyidina Muhammeden Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem.